Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, meşhur bir söz var. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider diye. Tabii insanoğlu günah işlerken farkında bile olmuyoruz bazen. Neşemiz yerinde oluyor. Bir elimiz yağda, bir elimiz baldayken de o günah işliyoruz. Hatta bunu böyle devam etmesini falan da istiyoruz. Şimdi bu konuyu biraz açabilir misiniz? Yani biz burada gülerek günah işliyoruz ama bunun bir karşılığı var. Cehenneme giderken de ağlayacağız. Allah-u Teala muhafaza etsin.
Amin. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Fakat yani onu baştan söyleyeyim, tekrar ederiz gene de hadis-i şerif musaveyi o ya. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider böyle. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider.
Hadis-i şerif.
Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun.
Amin.
Şimdi ehl-i sünnet alimleri bütün bunları anlatırken buyuruyorlar ki Allah-u Teala insanların yarattığı işleri iki kısma ayırmıştır. Bir kısmını beğendiğini, bunları yapanlardan razı olduğunu, her iş karşılığında bunlara nimetler vereceğini vaat etmiştir. Vaat ettiği iyiliklerin ölçü birimine sevap denir. Allah-u Teala insanların yaptığı işlerden bir kısmını ise beğenmediğini, bunları yapanlardan razı olmadığını, bunların kötü işlerine kıyamette çok acı karşılıklar vereceğini bildirmiştir. Bu acı karşılıklara azap denir. Azapların şiddetlerini, çokluğunu bildiren ölçü birimine de günah denir buyuruyor. Çok net, güzel bir şekilde izah etmişler ve anlatmışlar. Günah, Allah-u Teala'nın emirlerini yapmamak, yasak ettiklerinden sakınmamak demektir. Şimdi ben namaz kılmıyorum ama içki de içmiyorum, kumar da oynamıyorum kardeşim falan filan. Yani çok iyi insanım. Namaz kılmamak çok büyük günah. Namaz kılmamak çok büyük günah. Hatta ehl-i sünnet alimleri amel imandan cüz değildir. Yani bir kimse inkar etmediği müddetçe içkinin haram olduğunu biliyor ama nefsine uyuyor, içiyor.
Bu kimse kafir olmaz buyuruyor. Fasık olur, günahkar olur, o ayrı mesele. Kafir olmaz ama imanı gitmez. Ama namaz konusunda ittifak etmemiş ehl-i sünnet alimler, müçtehit alimler. Mesela İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri namaz vakti girdiği zaman kılmazsa, kılmadığı için üzülmezse, kaza etmeyi bile düşünmezse bu kimsenin imanı gider. Kafir olur, öldüğü zaman da Müslüman mezarlığına gömülmez buyuruyor.
Bu kadar yani.
Ağır yani. Tamam mı? Kafir olur buyuruyor. Çünkü dayandığı hadis-i şerifler var. Müslüman namaz kılar, Müslüman olmayan kılmaz mealinde hadis-i şerif var. Bir de es-salatu imadü'd-din.
Namaz dinin direğidir.
Namaz dinin direğidir. Hadis-i şerifleri var. Onlara aynı şekilde kaynak alıyor. Şimdi günah Allah-u Teala emirlerini yapmamak, yasak sakınmamak. Emir ve yasaklar Müslümanlar içindir. Allah-u Teala imanı olmayanları ibadet etmekle şereflendirmemiş ki. Onlar her istediklerini yapar. Günah olmaz. Bunlar ibadet yapmadıkları, günah işledikleri için değil. Hatta dünyada azap çekmezler. Her türlü nimete kavuşurlar. İstedikleri çalıştıklarını elde ederler. Yalnız zalim olanları, mahluklara eziyet verenleri dünyada ceza çeker. Kafirlere yalnız bir emir verilmiş, onlardan yalnız bir şey istenmiştir. Bu bir tek emir de onların iman etmeleridir. İman etmeyince de sonsuz cehennem azabıyla karşı karşıyadırlar. Sonsuz ya. Onu izah etmek falan mümkün değil. Günahlar niyetsiz veya iyi niyetli işlenirse günah olmakta da çıkmaz. Peki efendim ameller niyetlere göredir diye hadis-i şerif naklediliyor. Evet doğru. Ameller niyetlere göre iyi veya kötü olur. Hadis-i şerifi ehl-i sünnet alimleri açıklarken bu ki bu helal ve mubah olanlar içindir. Günah olanlar için değil.
Haramlar için değil.
Haramlar için değil. Haram haramdır. Hiçbir zaman değişmez. Günah işlemek nefse tatlı gelir. Bütün ibadetler, günahlar Allah-u Teala'nın düşmanı olan nefsi besler, kuvvetlendirir. Bütün bidatler, özür dilerim, ibadetler değil. Bütün bidatler ve günahlar Allah-u Teala'nın düşmanı olan nefsi besler. Dolayısıyla da senin azmana devam ettirir. Riyad-ı Nasihin'de deniyor ki haramlar büyük ve günah ve küçük günah diye ikiye ayrılmış ise de küçük günahlardan da büyük günah gibi kaçınmak, hiçbir günahı küçümsememek gerekir. Çünkü Allah-u Teala intikam alıcıdır ve istediğini yapmakta hiç kimseden çekinmez. Gazabını, düşmanlığını günahlar içinde gizlemiştir. Küçük sanılan bir günah intikamına, gadabına sebep olabilir buyuruyor. Resulullah Efendimiz bir zerrecik günahtan kaçınmak bütün cin ve insanların ibadet toplamından daha iyidir buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz Eshab-ı Kiram'a hitaben eğer cennet ve cehennemi görseydiniz az güler çok ağlardınız buyurmuştur. Bir gün Peygamber Efendimiz rastgele gülenleri görünce benim bildiğimi siz bilseydiniz az güler çok ağlardınız buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim cennet ve cehennemin halini bildirirken nasıl böyle gülersiniz buyurmuştur. Bir başka hadis-i şerifte de.
Hamidüddin Naguri Hazretlerine Peygamber Efendimiz ölüm kefarettir buyurdu. Ölüm günahlara kefaret olunca ahiret rüsvalığının manası nedir diye sual ettiler. Cevaben günah vardır, ölümle affedilir. Günah vardır, kabirde kalmakla affedilir. Günah vardır, kabir azabıyla affolur. Günah vardır, cehennem ateşini görmedikçe ve cehennem ateşi onu yakmadıkça hiçbir şeyle affolmaz. Buradan o kadar nur götürmelidir ki bu nur cehennem ateşini söndürsün. Ve geç ey mümin, nurun ateşimi söndürüyor desin cevabını vermiştir. Ama ne güzel izah etmiştir. Günah vardır, dünya sıkıntılarıyla affedilir. Günah vardır, ölüm acısıyla affedilir. Günah vardır, kabire koydular karanlık yerde, eyvah dersin. Allah Teala bu kulum üzüldü, günahlarına kefaret sildi. <laughs> Ama o da kafi gelmedi, günah ağır, bu sefer kabirde azap edilir. Mahşere bırakmazlar. Affedilmedi, mahşerde bekletirler. Daha da affedilmediyse İmam Rabbani Kuddise Sirruhu küfür ve küfür bulaşığı olanlar. Çünkü itikadı, ehl-i sünnet itikadında olan bir mümin cehennemi görür. Ama cehenneme girmez buyuruyor. Cehenneme girmez. Peki ne olur? Allah-u Teala ona dünyada dert, bela, musibet verir, hastalık verir. Burada temizler. Şey yapmazsa ölürken ölüm acısı onun günahlarına kefaret olur. Kabirde azap görür. Ve bazı din büyükleri işte kabirde döverler diyor. Tamam mı? <laughs> Kabirde döverler.
Evet. <laughs> Orada döverler, temizle, silkelerler yani.
Döverler. Silkelerler yani.
<laughs> Tozlar gider.
Halı temizler gibi. Tozlar gider. Mahşerde bekletirler. Ya o mahşerde bekletmek de öyle hani anlatıveriyoruz size.
Evet, otobüs beklemeye benzemez yani. <laughs>
Değil. 1000 sene, 5000 sene, 10.000 sene, 50.000 sene deniyor orada. Uf. İnsan aklı hayali alacak gibi değil. Yani azap yani o da orada beklemekte. Dolayısıyla mutlaka karşılığını görür mü? Görür. Ahmet bin Asım Antaki Hazretlerine en büyük günah nedir diye sorarlar. Bir günahın günah olduğunu bilmemektir cevabını vermiş.
Ya. Bu da çok.
Ya bu da günah mı olur falan. İmanı bile tehlikeye sokar. Allah Teala razı olsun. Hasan-ı Basri Hazretleri kahkahayla gülen bir gence, evladım Sırat köprüsünü mü geçtin veya cennete gideceğine dair bir garanti mi var da böyle gülüyorsun? Ya ben şeyde babaannem annemler falan derlerdi böyle çok böyle kendinden geçen gülenlere falan. Oğlum sana cennetten müjde mi verdi derler ve cennetten müjde mi geldi derlerdi böyle. O halde biliyorlardı onu.
Cennetteki yerini mi gördün derler.
Tabii. İbrahim bin Ethem Hazretleri de her zaman şöyle dua edermiş. Ya Rabbi beni günah alçaklığından sana taat ve ibadet lezzetine ulaştır. Allah Allah. Onların da duaları yani.
Amin.
Beni günah alçaklığından sana ibadet lezzetine ulaştır. Dolayısıyla Allah-u Teala bazı şeyler bazı şeyler için sebep vesile kılmıştır. İman, itaat ve ibadetler cennete gitmeye vesile. Sebep kılındığı gibi inkar, isyan ve günahlar da cehenneme gitmeye sebeptir. Hiç kimse gülerek, sevinerek idam edilmeye gitmez, gidemez.
Gülerek, sevinerek günah işleyenin durumu da bundan farklı değildir. Ya arkadaş gülerek, sevinerek sen günah işliyorsun da bu seni cehenneme götürüyor işte.
İdam sehpasına götürüyor.
İdam sehpasına götürüyor. Gülerek işlediği günahlar o kimseyi cehenneme götürmektedir. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme gider. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Son nefeste hepimizi de iman selameti ihsan etsin inşallah Teala.
Amin hocam. Teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Hak Teâlâ buyurdu. Kulun günahı göklere kadar yükselse, tövbe ederse affederim. Allahü Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha merhametlidir. Kim Allah'ın dininde ilim sahibi olursa, Allahü Teala onun sıkıntılarını yok eder ve ummadığı yerden rızıklandırır.
Allahü Teala semavatın ve erdın nurudur. Ayet-i kerimesinin manası sonradan yaratılmışlar, yokluklar olup baştan başa zulmet ve şerlerdir. Ve onlarda olan hayır ve kemal, hüsn ve cemal vacib-i Teala ve tekaddestendir. Lakin bu nur ziller vasıtasıyla olup Allahü Teala'nın müminin kalbindeki nuru fener içindeki mum gibidir. Ayet-i kerimesi bunu irade buyurur. İlham zannidir, kat'î değildir. Kat'iyet vahye bağlıdır. İmam ile iftitah tekbiri almayı tecellilerden ve zuhurattan daha iyi bileler. İmam-ı Azam ömrünün sonunda 2 sene içtihadı terk edip uzlete çekilmiştir. Tasavvuf büyüklerinin kalplerine gelen ilhamlar, keşfler ahkâm-ı İslamiye için senet ve vesika olamaz. Keşflerin, ilhamların doğru olup olmadığı İslamiyete uygun olup olmamaları ile anlaşılır. Tasavvufun vilayetin yüksek tabakalarında bulunan evliya da ilmi olmayan aşağı derecelerdeki Müslümanlar gibi bir müçtehide tabi olmak mecburiyetindedir. Bistami, Cüneyd, Celaleddin Rumi ve Muhyiddin Arabi gibi evliya herkes gibi bir mezhebe tabi olarak yükselmişlerdir.
Ahkâm-ı İslamiyeye yapışmak bir ağaç dikmek gibidir. Evliyaya hasıl olan ilmler, marifetler, keşfler, tecelliler, aşk-ı ilahi ve muhabbet-i zatiye bu ağacın meyveleri gibidir. Evet, ağaç dikmekten maksat meyve elde etmektir. Fakat meyve kazanmak için ağaç dikmek şarttır. Yani iman olmazsa ve ahkâm-ı İslamiye yapılmazsa tasavvuf ve evliyalık hasıl olamaz. Böyle iddiada bulunanlar zındıktır, dinsizdir. Böyle kimselerden arslandan kaçmaktan daha çok kaçmalıdır. Arslan insanın yalnız canını alır. Bunlar ise dinini ve imanını alır. Merecül Bahreyn'de Ahmet Zerruk'tan alarak diyor ki, İmam-ı Malik rahmetullahi teala aleyh fıkıh öğrenmeyip tasavvuf ile uğraşan dinden çıkar, zındık olur. Fıkıh öğrenip tasavvuftan haberi olmayan bid'at sahibi yani sapık olur. Her ikisini edinen hakikate varır buyurdu. Fıkhı doğru öğrenen ve tasavvufun zevkini alan kâmil insan olur. Tasavvuf büyüklerinin hepsi kemale gelmeden önce bir fıkıh aliminin mezhebindeydi.
Emir Sultan. Bir ara Valide Sultan Emir Sultan Hazretlerine bir bohça içerisinde hediye gönderir. O sırada Emir Sultan mangalı yakmış, talebelerine ders vermektedir. Emir Sultan bohçayı açıp içinden aldığı mendile herkesin hayret dolu bakışları arasında birkaç köz parçası koyar ve kapatıp hayretten dona kalan harem ağasına uzatırken, bu da biz fakirlerin hediyesidir. Valide Sultan'a iletiniz buyururlar. Harem ağası kafasında soru işaretleriyle vardığı sarayda Emir Sultan Hazretlerinin içinde köz parçası olan ve yanmayan mendili Valide Sultan'a uzatır. Valide Sultan mendili açınca içindeki elmas parçalarını görür. Böyle büyük kerametler sahibi olan bir damada sahip olduğu için şükürler eder. Nikah emri alemlerin efendisinindir. Ancak fitneciler haberi öylesine değiştirip iletirler ki Sultan Yıldırım Han'a o pek bir hiddetlenir ve 40 askeri kızını ve Emir Sultan'ı öldürüp başlarını kendisine getirmeleri için gönderir.
40 asker saraydan içeri girer ve saldırıya geçerler. Telaşlanan Valide Sultan durumu Emir Sultan Hazretlerine iletince Emir Sultan Hazretleri bir yay ve ok alır ve bunları Valide Sultan'a vererek oku yaya takmasının yeterli olacağını, okun kendisinin gideceğini söyler. Valide Sultan emri yerine getirince bir ok gidip 40 kişiye saplanır. Allahü Teala'nın veli kuluna kastedenler dehşetli bir şekilde kaçışırlar. Olayı duyan Molla Fenari Hazretleri hemen sultana bir mektup yazar. Mektubuna dini İslam'ın koruyucusu, Cenab-ı Hak için cihad edenlerin kumandanı olan sultana dualarla başlar. Sonrasında önceki gün öldürülmesini emrettiği Emir Sultan'ın Resulullah'ın neslinden büyük bir evliya olduğunu, Osmanlı'yı varlığıyla şereflendirdiğini, ona bir zarar verilmesi durumunda imparatorluğun büyük sıkıntılara ve felaketlere düçar kalacağını edepli bir şekilde bildirir. Ayrıca böyle bir üstün kimseyle akrabalık bağı kurmuş olmanın pek büyük nimet, ne büyük bir saadet olduğunu sultana açıklar. Molla Fenari Hazretleri sultanın pek hürmet ettiği bir alimdir ve Molla Fenari'nin mektubunu dikkate alan sultan sakinleşir. Birkaç gün sonra da ordusuyla Bursa'ya girer. Cihan Sultanı Yıldırım Bayezid Han Hazretleri ile ordusunun Bursa'ya bir girişi vardır ki bu kahramanlara herkes hayran kalır. Padişahı ve orduyu karşılayanlar arasında bir genç dikkatini çeker sultanın. Evet, bu genç Macarlarla savaş sırasında yaraları saran ve Niğbolu Kalesi'nin kapısını açan gençtir. Kendisi de pek yüksek manevi derecelere sahip olan Yıldırım Han, gencin bir evliya olduğunu anlar elbette ve ona yarasını sardığı mendilin diğer yarısının nerede olduğunu latife yoluyla sorar. Kimse bir şey anlamamışken Emir Sultan Hazretleri cevap verir. Mendilin yarısı cebimdedir, der ve sultanı büyük bir sevince boğan şu cümleyle tanıtır kendisini. Babacığım, bendeniz damadınız Muhammed Şemseddin, der.
Cihanı titreten büyük sultan gözyaşları içinde Emir Sultan'a sarılır. Emir Sultan da ağlamaktadır şimdi. Fakat bir zaman sonra imanlı gönülleri kahreden bir gelişme olur. İkisi de Müslüman olan iki büyük devlet arasında bir savaş çıkma ihtimali baş gösterir. Bu, Osmanlı ile Timur Han'ın ordusu arasında beliren savaş durumudur. Emir Sultan Hazretleri Yıldırım Han'a ısrarla Timur'la savaşmamasını tavsiye eder. O büyük bir evliyadır ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği firasetle savaşın Osmanlı'nın aleyhine olacağını pek iyi bilmektedir. Fakat takdir-i ilahi Yıldırım Han Timur'un ordusuyla savaşa girer ve kaybeder. Ne var ki Bursa sınırlarına dayanan Timur Han, Emir Sultan Hazretlerinin bereketiyle bir süre sonra ordusunu toplar ve şehri terk eder. Adalette, medeniyette, huzur ve refahta emsali olmayan bir imparatorluk olan Osmanlı İmparatorluğu'nun muvaffakiyetinde elbette ki birçok Allah dostu gibi Emir Sultan Hazretlerinin de çok büyük bir tesiri vardır. Ve geçer zaman. Nihayet bir ömür boyu büyük bir iştiyak ve arzuyla beklediği ve kendisini cananına, Rabbine, onun sevgili peygamberine ve sevdiklerine kavuşturan köprüden geçer. Vefat eder Emir Sultan Hazretleri. Tarihler 1430'u gösterdiğinde bütün bir İslam coğrafyası Emir Sultan'ın vefatıyla hüzne boğulur. Büyük Veli Bursa'nın Yıldırım ilçesine defnolunur. Emir Sultan Hazretlerinin yüzyıllardır menkıbeleri ve ibretli sözleri dilden dile dolaşmakta, türbesi sevenlerince ziyaret edilmekte, feyz alınmaktadır. Ömrü her haliyle en üstün ahlak sahibi olan Resulullah'a uymakla, İslamiyeti yaymakla, ilim öğretmekle geçen büyük evliya Emir Sultan Hazretleri buyurdular ki: Allahü Teala'ya kavuşmak isteyenin ona Celle Celaluhu yakın olanlara, yani evliyaya yakın olmaktan, onların sohbetinde bulunup kitaplarını okumaktan başka çaresi yoktur. Evliyaya muhalif olmaktan, Allah korusun onlara düşman olmaktan çok sakınınız ki bu iman dairesinden dışarı çıkmaya ve sonsuz azaplara sebebiyet verebilir. Çünkü Allahü Teala hadisi kutsi'de evliya kuluma düşmanlık eden benimle harp etmiştir buyurmuştur.
Allahü Teala'nın yolunda olan bir kimsenin kalbinde Allahü Teala'ya kavuşmaktan başka bir arzu bulunmaz.
Tehevvür. Gadabın, sertliğin aşırı ve zararlı olmasına tehevvür, atılganlık denir. Tehevvür sahibi hiddetli, sert olur. Bunun aksine kazm, hilm, yumuşaklık denir. Halim kimse gadaba sebep olan şeyler karşısında kızmaz, heyecana gelmez. Korkak olan kendine zarar verir. Gadaplı kimse ise hem kendine hem de başkalarına zarar verir. Tehevvür insanın aklını giderir, küfre kadar götürür. Gadabı yenmeye kazm denir. Kazm etmek çok sevaptır. Kazm sahibine, yani gadabını yenene cennet müjdelendi. Allah rızası için kâzım olan kimse karşısındakini affedip ona karşılık yapmazsa Allahü Teala onu çok sever. Cennetin bunlar için hazırlanmış olduğunu bildirmiştir. Hadisi şerifte bir Müslümanda üç şey bulunursa Allahü Teala onu muhafaza ve himaye eder, onu sever, merhamet eder. Nimete şükretmek, zalimi affetmek, gadaba gelince gadabını yenmek buyuruldu. Hadisi şerifte gadaba gelen bir kimse dilediğini yapmaya kadir olduğu halde yumuşak davranırsa Allahü Teala onun kalbini emniyet ve iman ile doldurur. Ve bir kimse gadabını örterse Allahü Teala onun ayıplarını, kabahatlerini örter buyuruldu. Kızan kimse sözleriyle, hareketleriyle yanındakileri incitir. Onlar da sinir hastalığına yakalanır. Evde rahat, huzur kalmaz. Yuvanın dağılmasına, cana kıyılmasına bile sebep olur. Bir evde gadab eden kimse yoksa orada saadet, rahat ve huzur, neşe vardır. Kızan kimse varsa orada rahat, huzur ve neşe bulunmaz. Erkekle zevcesi arasında ve ana ile evladı arasında geçimsizlik, hatta düşmanlık eksik olmaz. Ahkâm-ı İslamiyeye uymanın saadet ve rahatlık ve neşe getireceği buradan da anlaşılmaktadır. Ahkâm-ı İslamiyeye uyan kâfirler de dünyada saadete kavuşurlar. Emr-i maruf yapmanın üç şartı vardır. Birincisi, Allahü Teala'nın emrini ve yasağını bildirmeye niyet etmektir. İkincisi, söylediğinin vesikasını, kaynağını bilmektir. Üçüncüsü, hasıl olacak sıkıntılara sabretmektir.
Yumuşak söylemek, sertlik yapmamak lazımdır. Sert söyleyen ve münakaşa eden fitne çıkmasına sebep olur. Hadis-i şerifte İslamiyete uyan ve yumuşak olan kimseyi cehennem ateşi yakmaz ve yumuşak olmak bereket getirir. İşinde taşkınlık ve gevşeklik yapmak gaflete sebep olur buyuruldu.